Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu ayın sonunda otuz otuz bir Ocak'ta Powerlifting Türkiye Şampiyonası gerçekleşecek. Ee, Tekirdağ Şarköy'de. Burada birinci olan arkadaşlar relatifde bench press veya deadlift'te bir sonraki ay gerçekleşecek Dünya Şampiyonası'na Dubai'ye ücretsiz gidebilecekler arkadaşlar. Bütün masrafları karşılanacak. Ben de bu yarışmaya katılıyorum. Tekirdağ Şarköy'de. Ee, Şarköy'deki arkadaşları davet ediyorum. Görüşebiliriz birebir de. Ee, onun dışında İstanbul'dan da servisler kalkacak arkadaşlar. Katılmak isteyen herkesi davet ediyorum. Hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Büyük ihtimalle yemek ücreti dahi ödemeyeceksiniz. Ee, arkadaşlar bu tip yarışmalar yani relatifte yani iyi lifte olan arkadaşlar var beni izleyenler arasında. Ee, birinci olma şansınız var. Dünya şampiyonasına gitme şansınız var. O olmasa bile yani en kötü belge alıyorsun. Muhtemelen madalya falan alabilirsiniz. E, liftleriniz hakikaten yani çok iyi olmasa bile tecrübe olur arkadaşlar. Kesinlikle katılın. Kimse sizle dalga geçmez. E, powerlifting ortamı zaten e, Türkiye'de yavaş yavaş gelişiyor ve hoş bir ortam açıkçası. Ben seviyorum zaten bu powerlifting ortamını. O yüzden sizi de davet ediyorum açıkçası. Kendim katıldığım, kendim sevdiğim için. Ee, merak ettiğiniz şeyler varsa kayıtla ilgili, yarışmayla ilgili bu videonun altında bunları bana sorabilirsiniz. Bu video bunun için açıkçası. Onun dışında ben yine normal antrenmanlarıma devam edeceğim. Yani çok yarışma için özel bir şeyler yapmak istemiyorum. Çünkü zaten çok kısa süre var. Ee, yani ekstradan kendimi yormak istemiyorum. Bakalım ilk yarışmam olacak. İlerleyen zamanlar neler gösterecek. Ee, önemli değil o kadar. Görevimizi ağır sağlamla devam edeceğim. Ancak e, dediğim gibi yarışmaya katılabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun gelin. Şarköy'deki arkadaşlar buyurun gelin. Ee, merak ettiğiniz soruları da bu videonun altında bana sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.